Merhaba arkadaşlar, Sevim ile Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaymak için biz Kars Sarıkamış'a geldik. Şu anda merkezden kayak merkezine gidiyoruz. Size birkaç bilgi vermek istiyorum, bilgi paylaşmak istiyorum. Buralar çok güzel. Kar kalitesinin en güzel olduğu yer Sar-, e, Sarıkamış bölgesiymiş. Kayak merkezi de çok güzel. Yalnız e, bazı yerlere çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Giderken dikkat edeceğiniz husus, ister Sarıkamış'tan gelin, isterse Erzurum tarafı. Şimdi ileride görmüş olduğunuz anıt ve ışıklardan oteller bölgesi yazıyor. O taraftan döneceksiniz. Evet, bahsettiğimiz noktaya geldik arkadaşlar. Bakın levhada da görebilirsiniz. Oteller bölgesi yazıyor. Oteller bölgesinden içeri gireceğiz.
Evet. Manzara gördüğünüz gibi harika, çok güzel.
Evet, buradan da sola dönüyoruz oteller bölgesine. Evet arkadaşlar, eğer buraya gelirseniz şimdi ee, bu güzergahı tavsiye ederiz. Çünkü burası teleferiğe daha yakın binme noktasına. Diğer husus e, otoparklar var. E, otopark ücreti şu an için on beş lira. Ben otopark ücreti ödemek istemiyorum diyorsanız aracınızı park etmeye müsait otellerin arasında birçok nokta var. Oraya da park edebilirsiniz. Kayak kiralamak için birçok alternatif var ama genelde otellerinki pahalı oluyor. Birazdan bizim de kiraladığımız ve gittiğimiz noktada size orayı da göstereceğiz.
Ve orası daha uygun. Otellerin olduğu bölgelerdekiler seksen ile yüz arası değişiyor. Ee, sabahtan akşama kadar işte, e, kayak kiralama falan. Yalnız diğer yerlerdekiler daha uygun. otuz ile yirmi arası, otuz ile kırk arası değişiyor. Hani tercih sizin. Hani buraya geldiğinizde daha keyifli ve zevkli kaymak istiyorum derseniz, daha da az para harcamak istiyorum derseniz o şekilde yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Şimdilik kapatıyorum. Görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.
Evet arkadaşlar, arabamızı park ettik.
Hoşça kalın.
Şimdi kayaklarımızı kiraladığımız yer kar tanesi var.
Yukarıda gişe ve teleferik var. Kiraladığımız yer Kartanesi hemen aşağısında. Böyle bir yer. Gerçekten arkadaşlar ilgili bilgililer. Esnaflıkları da gayet güzel. Her konuda yardımcı oluyorlar. Kayak ekipmanlarıyla alakalı. Birazdan kayaklarımızı alıp kaymaya geçeceğiz.
Ben.
Evet, Sevim ile Mutfakta kanalına hoş geldiniz.
Hı hı.
Bugünkü konumuz yemek değil.
Sen
Kayak merkezlerimizden Kars Sarıkamış ilçesindeki Sarıkamış Kayak Merkezi'ndeyiz. Belki bilmeyen arkadaşlar için burası Türkiye'nin kar kalitesi en yüksek olan kayak pisti ve karına sahiptir. Kristal kar özelliğine sahiptir. Dünyanın da sayılı merkezlerinden birisidir. Gerçekten Türkiye için tatil yapılabilecek uygun yerlerden birisi. Biz bugün on bin işlik kart aldık. altmış lira para verdik. Yarın da kullanmadığınız kısmını kullanabiliyorsunuz. Profesyoneller için, acemiler için her türlü pisti mevcut. Hava da gayet güzel. Şubat ayına göre ilk başta biz burada terlemiştik. Daha yeni yeni hava soğumaya başladı.
Altı bin.
Birazdan kayarken de görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Ki sokağı.
Evet arkadaşlar, bugün ikinci günümüz kayakta. Bugün hava daha sisli, biraz daha rüzgarlı. Bu arada Sarıkamış kayak pistini gösterelim. Arkamızdaki şeylerden biniyorsunuz. Ve yaklaşık bir dokuz yüz metrelik pist iniyorsunuz. Bizim size tavsiyemiz, geldiğiniz zaman bakın sol tarafta şu Kayı Resort'un arkasında araç park yeri var. Bence oraya gelmeyin. Hem boşu boşuna otopark ücreti vermeyin. Hem de bakın orada arabayı park ettiğiniz zaman kayak kiralamak için en yakın yer şu karşıdaki otelin binaları ve yanlış bilmiyorsam yukarıdaki kafenin olduğu bina olduğu söyleniyor ama teleferik ta yaklaşık bir üç yüz metre ileride kalıyor. Boşuna yürümekle kendinizi yormuş olursunuz. Evet arkadaşlar, size bahsettiğimiz kayak kiraladığımız ve bize yardımcı olan arkadaşımız Orhan'la beraberiz. İşletmemizin adı Kartanesi. Eğer Sarıkamış'a gelirseniz Sevim ile Mutfakta ekibine kesinlikle burayı tavsiye ederiz. Gerek esnaflıkları gerek ekipmanları gayet başarılı. Evet Orhan Hocam, ne diyorsunuz bu konuyla alakalı, fiyatlarınızla alakalı, işletmenizle alakalı?
Hocam şimdi önce, öncelikle herkese merhaba derim. Şimdi biz burada bütün arkadaşlarımıza hizmet etmek zorundayız. Yani yardımcı olmak için buradayız. Ve e, kayak fiyatlarımız oldukça uygun. Yani bütün e, hemşehrilerimizi buraya bekleriz.
Ve arkadaşlar inanın hani cebinizde para dahi olmasa arkadaşlar kayaklarını esirgemeyecek bir işletme.
E, o zaman bir de eğitim olarak e, burada üst düzey hocalarımız var. Daha iyi hocalarımız da burada eğitim vermek için e, birlik içindeyiz. Yani çok iyi hocalarımız var. E, gelenleri her şekilde irtibat ederiz. Zaten kendi sayfamız da var, Kartanesi. Kafemiz var, kayak odamız var. Yani her şekilde yardımcı oluruz biz burada.
Hocam çok teşekkürler, iyi günler.
Rica ederim hocam.
Takipte kalın dostlar.